Bak, gözlüğün faydası var mı şimdi?
Gözlük yapıyor iş.
Allah sizi iyi etsin.
O da burada kaldı.
Ha, bakayım ne kadar dokudun.
Gözlük düşecek gibi duruyor.
Oğlum burada bir şunu aç.
Çift görmeye başladı.
Bayağı yaptın ha.
Tabi lan bu meslek sırrı bu.
Bak gitgide hızlanacaksın ha.
Bir tane iyi yapıyor, bir tane kötü.
Parmağın dibine kalırsa.
<laughs> Biraz daha eğilirsen.
<laughs> Salı bir sal.
Fabrika hatası.
Böyle tutuyor. Böyle nasıl? Böyle tutman lazım.
İlkokula başladı abi. Parmağıma dolanması için. Sakin ol, az daha parmağıma.
Bakayım bayağı yaptın ha.
Oo, bitti bitti.
Biraz da aşağı eğilirsen şurada yapacaksın. Kafanı kaldır. He?
Dur oğlum. Vallahi köyün başına.
O dedem buradaymış. Babamın montu nerede?
Aha.
Ne oldu? Nereye gidiyor?
Ha bu mu?
Yok. Onun.
Ama yaptım ha.
Makinenin üstünde çamaşır.
Bu kimin? Fehmi'nin mi?
Yok.
Ha.
Bari.
Sonra depolama alanım bitti.
Bu Fehmi'nin. Fehmi gelmiş bu.
Benim.
Heh.
YouTube'a yükleyeceğim. Çok komik.
Aferin aferin.
<laughs> Facebook yetmedi.